Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi bahçeye ineceğiz dedik, devam ettik. Selçuk abi işçiler o tarafta çalıştığı için e, şu an işçilerin yanına geçti kendisi. Bir iki dakikaya kadar yanımızda olur. E, bahsettiğimiz olay bu arkadaşlar. Bakın burada iki litre saksılarımız var. Burada beş litre saksılarımız var. Onun yanında on iki buçuk litre, onun yanında yirmi litre, yirmi beş litre, orada yetmiş litrelik saksılarımız var. Bu şekilde devam ediyor. Ee, çelik olayı da şu şekilde arkadaşlar, bakın. Şöyle gösterebilirim size. Bunlar bu halde şu şekilde arkadaşlar çelikleniyor poşetlerde. Daha sonra da işte bunları bir litre önce iki litre saksıya, ardından beş litrelik saksılara konuluyor. Bu şekilde gidiliyor. Tekrar söylüyorum, sıfır sermaye ile dünyada hiçbir işi yapamazsınız. Ha bu da sıfır sermaye değil. Hani şu poşet para. Fakat ne kadar? Bunun işte bir kilosu kırk lira. Bir kilodan zaten binlerce çıkıyor bu poşette. Ee, zahmetli bir süreç. Zahmetsiz desek yalan olur. Çünkü günlük olarak bunun sulanması gerekiyor. Bakımlarının yapılması gerekiyor. Ama şu hale geldiği zaman da arkadaşlar bakın ne güzel bir görüntü. Bu hale geldiği zaman şu saksıdaki şu an on iki buçuk litre olanlar. Ee, Selçuk Bey, on iki buçuk litrelerin fiyatı ne kadardı?
Abi onlar şev, şevşiler mi?
Şimşirler. Toptan fiyatı, toptan fiyatı.
Top.
on iki buçuk litre, evet.
Onlar iki yüz elli lira abi.
Toptan da arkadaşlar bakın on iki buçuk litre iki yüz elli lira. Bu toptan fiyatı, parakende fiyatı değil. Parakende fiyatları daha yüksek. beş yüz, altı yüz, dört yüz lira.
seksen üç elli.
Bulunduğunuz yere, satış yaptığınız bölgeye göre değişiyor. Dediğim gibi yani bu işi zevkli bir iş, güzel bir iş.
seksen üç elli.
Ee, şöyle bir defa zaten doğanın içerisindesiniz arkadaşlar. Bir bitki alıp e, tohumdan veyahut çelikten büyüdüğünü görmek hakikaten e, insana insana zevk veren bir şey.
Ben bayımı bayımı duydum.
E, mutlu eden bir şey, insanları pozitif eden bir şey. E, anlatamaz yani, yaşan, yaşanması gerekiyor. Mesela şimşir var, ikili dikim yapılıyor, üçlü dikim yapılıyor. Bu tarafta e, değerli kameramanımız şu tarafı alabilirse eğer, bakın şu an e, işçilerimiz de o tarafta çalışıyorlar. E, alev çalıları, kar topları, leylandiler. Ha bu artık dediğimiz gibi şey büyümüş yani. Selçuk Bey otuz yıldır bu işin içerisinde olduğu için, ee, Selçuk Bey otuz yıldır bu işin içerisinde olduğu için bu bahçe düzenli, tertipli, e, yani beş yıllık bitkileri de var, on yıllık bitkileri de var Selçuk Bey'in. Burada öbür tarafta göz yetmiş seksen litrelik şeyler var.
Bu iş arkadaşlar yapılır mı? Bu iş yapılır. Gençlere tavsiyemizdir. Gençler girsinler bu işe. Ee, Gezen Çiftçi kanalı olarak sizlere bununla ilgili farklı farklı videolar da yapacağım. Şu an Bayındır'dayız. Yarın e, Ödemiş'te yapacağız. Türkiye'nin her yerinde, Sakarya'da da bu işi yapanlar var. Hatay'da da yapanlar var. Mersin'de de yapanlar var. Sektör güzel bir sektör. Büyümeye açık bir sektör. Arkadaşlar Hollanda e, hiç abartmıyorum, en az on milyar dolarlık bir ihracatı var süs bitkilerinde. Hatta e, buraya gelmeden önce bir yere uğradık. Şu kadarcık bitki arkadaşlar, çok küçük bir bitki. Satış fiyatı beş yüz T L. Niye böyle pahalı oldu sordum. Neden pahalı dedim bu. Yani çünkü ben Türkiye'deki fiyatlarını da biliyorum. Bu dedi ithal Hollanda'dan geldi. Şu kadarcık bitki Hollanda'dan gelmiş. İthal beş yüz T L. Ee, bu, Türkiye'de de var bu, yetiştirilebiliyor. Ee, emek edilebiliyor. Ben gençlere şunu tavsiye ederim. Gidin Hollanda'yı görün. Tabii her şey ekonomiye dayanıyor. Gidin Hollanda'yı görün. Hollandalı nasıl yapıyor bu işi? Nasıl para kazanıyorlar? Oradaki türleri getirin, burada yetiştirin gerekiyorsa. Bu sera ortamında yetişebiliyor. Maddi imkanları olanlar açısından. Maddi imkanları olmayana tekrar dediğim gibi bu iş sıfır sermayeyle yapılan bir iş. Dünyada örneği yok. Hangi işi sıfır sermayeyle yapabilirsiniz? Süs bitkilerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Selçuk Bey, bu, sizi şöyle alalım. So- Selçuk Bey de geldi.
Geldim. Merhaba.
İşler bir yandan devam ediyor dediğimiz gibi. Burası Selçuk Bey'in bahçesi. Son olarak gençlere ne tavsiye edersiniz? Yani bizim amacımız gençlerimizi e, ülkemize, milletimize bağlı, umudunu yitirmemiş.
Eyvallah.
Hani diyorlar işte gençlerimiz göç, göç etmek istiyor Türkiye'den. Biz diyoruz ki göç etmeyin, bu ülke bizim, bu vatan bizim, bu millet bizim.
Evet.
Biz burada çalışmaya devam edelim, üretmeye devam edelim. Ürettiğimiz sürece de problemin olacağını düşünmüyorum. Son kez sözü sana bırakalım.
Yani gençlerimize şunu diye diyebilirim abi. Ee, hani imkanım yok demesinler.
Değil mi? Bu önemli.
Biz ab evet.
İmkanım yok. İmkan var.
İmkan var. Biz abileri olarak, arkadaşlar olarak bize destek oluruz.
Evet.
Yeter ki yapacağım desinler. Yani yani ben kendimden pay biçerek şunu söylemek istiyorum.
Aynen öyle.
Azmin sonu başarı.
Bu dediği noktada da katılıyorum. Ben de yaklaşık olarak beş yıldır bu işle uğraşıyorum arkadaşlar. Selçuk Bey'den iki üç yıldan beri bir dostluğumuz var. Allah var, ne zaman başım sıkışsa arasam abi bunu ne yapmam gerekiyor? Hemen bilgiyi de bize aktarıyor. Yani ama bunu ben biliyorum, başkası bilmesin, başkası yapmasın. Böyle bir dünya yok.
Yok.
Bilgi Paylaşıldıkça çoğalıyor zaten. Biz de ona diyor başımıza böyle böyle bir iş geldi. Buradan da Sel-, e, Selçuk Bey de şunu öğreniyor. Hani bu niye başına geldi? Bu aslında karşılıklı olarak birbirimize. O da bize bunun tedavisi şudur. Hastalık şu olmuş olabilir. Bu, bu şekilde yaparsanız yani üretimde A'dan Z'ye telefon açıp Selçuk Bey'e sorularınızı sorabilirsiniz. Telefon numaranızı alalım Selçuk Bey. sıfır sıfır beş yüz otuz bir altı yüz on yirmi bir otuz üç.
beş yüz otuz bir altı yüz on yirmi bir otuz üç.
Peyzajla alakalı olarak, süs bitkilerle alakalı olarak Selçuk Bey'i yedi yirmi dört arayabilirsiniz arkadaşlar.
Her zaman.
Her zaman ki burada fidanlıkta satış da yapılıyor. Fidan ihtiyacı olan arkadaşlarımız olursa direkt buradan gelip alabilirler. Ee, bütün ürünler kendi üretimidir. Gezen Çiftçi kanalından arkadaşlar hepinize saygılar, selamlar. Bir sonraki programda görüşeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.